Bir dedem vardı. Çok savaş görmüş, dünyayı gezmiş. Zenginlerden kendini koru derdi.
C S G O nokta net'e geçeceğim.
Zenginler sevmesini de bilmez, vermesini de bilmez.
Sonra FIFA.
Annemle babam öyle işte.
Başın sıkışırsa yoksullara git derdi. Yoksul nesi varsa seninle seve seve paylaşır. Oğlum kim yaptı bunu?
Dapian bağış notunu yaz abi chat'e. Chatten bakayım.
Şişeyi getir lan! Bana yıldırım düştü, çabuk!
Şişe, şişe tamam.
Hala duruyor!
Ee, tamam geldi abi. Dikiş tutmaz Sabri'yim. Madara ettiğiniz için size bu makineyi hediye ediyorum.
Eyvallah Meredith. Görüşürüz.
Hoş geldin.
Yakışır mı sana? Bacak kadar çocuktan ne istedin? Senin de köpeklerinin de canı cehenneme.
Norakyo bakmaya çalışacağım. Eliud teşekkür ederim. Bu slow olması lazım quality'de.
Oo, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım. Aferin. At anam at. Bok götürsün mahalleyi, süpürürsem namussuzu. Aferin lan, süpürme.
Amma da kuvvetliymişim ha. Başlatma çöpünden, dolandırıcı. Ver benim yüz kırk bini. Ama ağlıyor. Hep ağlayacak mı? Neden? Ben ağlamadım hiç.
Lan!
Gene beni çağırıyor. Ne?
Gel!
Ne?
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama!
Otobüs gibi, ondan sonra özel araba gibi, minibüs gibi olabilir bunlar ama uçak ve deniz taşıtları tercihim değildir.
Uçak dahil değil galiba bunlara.
<laughs>